Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte şey devam ediyoruz Minecraft.
Şey demiştim sizlere arkadaşlar. Şey bir şey açıklama gelmiştim.
Minecraft.
Burger King yapacağım diye.
Bu arada ben bu e, McDonald's yaptım. O da şu anda Burger King yapıyor.
İşte şimdi yaptım.
Ben McDonald's yaptım.
Bakın burada kumanda var.
McDonald's.
Burada oyuncaklar var. Burada yaptım.
Oraya da kapıyı yerleştirelim. Zaten burada bir inşaatçılık.
Burada
Ben büyüyünce mühendis olacağım herhalde.
işte. Böyle
Mühendis bir
kafe falan. Burada her şey var, var. Böyle kıyafetler.
Ha, ben de eklemiştim onu.
Artık Görkem fikirlerimi çalma yeter. Anıracağım artık. Yeter çalmışsın ya.
Ya çalmayacağım.
Benim yaptığım şeylerden çalıyorsun. Yeter artık. Kendi aklını oluştur. Yeter ama ya. Vallahi yeter ya. Burger King yapacağım yine yapacak ya.
Ya tamam artık söz. Allah'ım.
Burger King yapacağım yine gidecek. Burger King yapacak arkadaşlar. Yeter ama ya.
Burger King yapacak diyor.
Yeter. Benim fikirlerimi çalıyorsun.
Onu.
Yeter ya. Arkadaşlar ben aklımda şunlar var böyle. Ben Burger King yapmaya geliyorum.
Onu.
Tamam mı? Hadi bay bay.
Yuh. Onun Burger King'i daha güzel oldu ama ben cam eklemedim Burger King'e.
Böyle. Şöyle yapayım. Hamburger çektim.
Hem benim Burger King'im azıcık daha küçük bir şey oldu.
Sonra böyle Burger King'imiz var arkadaşlar.
Disco alanı gibi oldu benim Burger King.
Görkem lütfen bunu da çalma ya.
Abi de ikin.
Her şeyi çaldı zaten.
Ya söz verdim artık, çalmadım bak.
Bunu da çalmasın arkadaşlar.
Çalmadım ya.
Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci bölüm.
Yani bir günde on sekiz bölüm yaptı ya.
sekizinci bölüm ya. Bilmiyorum. Bakarsın.
Helal olsun.
Peki yapar. Şimdi benim şeyim böyle.
Yuh yani. Bir günde sekiz bölümü nasıl?
İki yer yapmak. Yine
Ben bunu iki kat yaptım bu arada.
arkadaşım gibi
Çünkü tıpkı arkadaşım gibi.
çekmeyeceğim. Neden çekmeyeceğim arkadaşlar? Ben burayı zaten direkt şehir yapabilirim. O zaman çekmeyeyim diye.
Aynen, sur çekme sen. E sonra zombiler gelsin. E, orada zombilerle savaşamayabilir.
Arkadaşlar çekebiliyor muyum?
Zombiler gelir. Zombi istilası yapar bir kişi.
Bilmiyorum. Orası olabilir ama. Arkadaşlar ben şey yapacağım şimdi.
Belki bizim en büyük düşmanlarımızdan biri yapar.
A V M yapacağız.
Mesela sinir olduğumuz insanlar yapabilir.
Ya yağmur yağıyor ya.
O yüzden ben sur çektim. Ama zaten şehrin giriş çıkışı var. Ama o surlarla orayı kapatabilirim gene. Burada özel şeyler var.
Ne oldu?
O, o üst kat. Üst kat da güzel ama. Benim üst kat eklemem güzel oldu. Şöyle şuraya da bir merdiven.
Arkadaşlar şimdi ben burada portal yapmıştım. Arkadaşlar ben burayı yapmıştım ama çekmemiş.
Üste çık.
Yani çekemedim. Kamp yeri yaptım. Arkadaşlar burada Melih vardı.
Kamp yeri yaptı. Evet, kamp yeri yaptı.
Melih ölmüş ya.
Aslında
Bir de Yapıyorduk böyle. Melih seni Amerika'ya götüreceğim.
Hmm.
Melih seni pistoluna götüreceğim. Melih.
Melih benim yerde çalışıyor. Gel bak azıcık gel.
Hemen arkadaşlar pistonunu yapmayacağım.
Gel Melih artık benimle çalışıyor. Melih. Melih kıyafet değiştirmiş.
Ben yenilikleri falan yapacağım.
Senden saklanıyormuş, gizleniyormuş.
Ama hep benden çalıyor.
Bana öyle söyledi Melih.
Hastaneyi falan hep benden çalıyor bak. Vallahi sinirlendim. Hep benden çalıyor.
Ya hastanenin neresini senden çaldım?
Vallahi hep benden çalıyor Görkem ya.
Ama koronavirüs odasını senden çalmadım.
Yok baş. Arkadaşlar biz A V M yapacağız.
Arkadaşlar ya bir de cevap veriyormuş.
Size bloklarını göstereceğim.
Ya sus ya diyormuş.
Zaten ben yaptıktan sonra size göstereceğim.
Çok komik olmaz mıydı lan?
Blokları siyah ve beyaz cam.
Artık artık burası kocaman bir dükkan yani.
Bunlarla yapacağım. Sonra göstereceğim size tekrar. Yani durduracağım. Arkadaşlar şu an böyle
Şehirde o kadar büyük bir yer ki artık bizim şehrimiz büyüdü.
dört kat yaptık böyle.
Şehir değil artık burası. Ee, ne diyelim? Ne diyelim? Kent diyelim, kent. Kent oldu bura. Şehirlikten çıktı artık kent oldu bura. Yani çünkü benim benim evlerim de var burada. Bir sürü evler var burada. Benim burada bir sürü evlerim var yani. Bak benim burada bir sürü evim var. İstediğinizi satarım yani. Şuradaki evlerin hepsi satılık. Elmas fabrikasına gidelim, özledim artık. Burayı da çok özledim. Bayağıdırdan beri gitmedim. Şaka yaptım, hiç özlemedim. Ben kendi şehirlerimde gideceğim. Bak. Burada hayatı sürdüreceğiz. Ağır yapacağız. Ir. Ir. Şaka yaptım. Tabii ki de ağır yapmayacağız. Ne yapacağız abi? Abi diyorum, ne yapacağız? Ne yapsak abi? Hala düşünemiyorum. Market yapak, market. Bim yapak abi. Ben bim yapacağım. Bim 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 bim. C sen de benden A yüz bir yap. Yok, ben A yüz bir yapacağım. Aynen, ben A yüz biri daha çok seviyorum. A yüz bir yapacağım ben de. Ama o tabii ki de ikinci bölümde.